Beni bu kadar alıştırma kendine.
Neden öyle söylüyorsun?
Hayat. Belki bir şey olur. Ya da benimle ilgili kafanda kuşkular vardır. Soramıyor. Dile dökemiyorsundur.
Feride, soru dedin de aklıma geldi. Yarın hemen yüzüklerimizi takalım mı?
Kamran,
Nişan yüzüklerimizi. Nişanlanmayacak mıyız?
sen de diğer herkes gibi merak etmiyor musun? Selim'in bana dokunup dokunmadığını.
Etmiyorum. Ben seni rencide edecek hiçbir şeyi merak etmiyorum. Ben seni merak ediyorum. Ellerini, gözlerini, yarınımızı.
Fakat dokunmadı. Yemin ederim Kamran. Eğer öyle bir şey olsaydı şu an ben burada olmazdım. Kıyardım canıma.
Şşş. Feride, artık umutsuzluklardan söz etmek yok. Yarın senin, benim. Yarın bizim. Hı?